Hırvatistan'a girdik de niye çıktı bu sınır?
Dümdüz ilerleyin.
Free passage. Hırvatistan dedi, free passage dedi. Öbürlerinde hiç pasaj da yoktu. İyi. Bir ülkeden çık, öbürüne gir. Dolandırıldık. Buradan başbakana sesleniyorum. 16 euroyu sadece yarım saatlik Slovenya yolu için vermişiz. Vinyet dediği zımbırtıyı. Çünkü şimdi tekrar kart aldım. 4 euro bir daha vereceğim. E-vinyet sadece Slovenya içinmiş. Dolandırıldık. Vuhu, Zagreb'e geldim. Hemen şu aşağıda yaya yolu var. Yaya bölgesi. Oteller bölgesi. Hatta sokakları kapatmışlar. Yayalar girecek diye. Bakayım bugün cumartesi. Acaba neler oluyor? Şu Pizesaçı, Pijişiçi var ya, Pijişiçi. O yaya bölgesi demek sanırım. Çünkü kapalı olan yerlerde o yazıyordu. Misal, bu sokak kapalı. Eylem mi var acaba? Hakikaten eylem varsa tercüme edemeyeceğim şimdi ya. Bir şey yazıyor işte. Yaya bölgesi. Tamam, yürü. Galiba karnavala denk gelmişim. Burası kocaman bir park benim bildiğim. Çünkü geçen sefer gelmiştim, oradan hatırlıyorum. Burası da işte Flürence, Flürence ne demekse panayır yeri. Eyvah. Kim kırmızı da? Kim kırmızı, kim yeşil? Dalalım mı? Ne var burada? Dalalım. Vardır bir şey. Noel'de yılbaşı da bitti zannediyordum ama galiba bitmemiş buralarda. Ya da eğlenmek için zaman yok. Burası bir panayır alanı. Hava 0 derece ve çok kalabalık. Yemekçiler var, çok yemekçi var. Her şey var. Ama ne yok? Bir füme balık yok. Ama bayağı şey var, güzel. Şiş var mesela. Çocuk çok. Hepsi de tulum giymiş. Anca öyle dayanabiliyorlar. Çok kolay. Ben niye çocuklara bakıyorsam? Bakmıyorum, karşıma çıkıyorlar.
Bir şey yiyeyim. Fuliranje eğer sözlük doğru çevirdiyse dalga geçmek demekmiş ama herhalde zaman olarak dalga geçmekten bahsediyordur. O panayırın karşısında bu panayır var. Bu rakip panayır. Bu parkın içinde. Saat 8'de Voice Amsterdam, burası neydi? Zagreb. Voice Zagreb'in konseri olacak yazıyordu. Şu anda kimse yok. Karşıdaki panayır yemekçiydi. Bu panayır daha çok içecek satıyor. Ve sanat sokağı da var. Sanatsal şeyler satıyorlar. Tabii el işçiliği olduğu için 8 katı pahalı oluyor onlar. Millet eğleniyor hala. Hava 0 derece, nasıl üşümüyorlar? Ya da üşüyorlarsa da çaktırmıyorlar mı? Bugünkü program, bugün ayın 4'ü olması lazım. Saat 8'de Voice Academy Zagreb ama kapalı, kimse yok. Alo, neredesiniz? Ben döneceğim, çok üşüdüm. Ya aslında çok üşümekten değil ya. Ne yapacağım burada? Ama üşüdüm de bir yandan düşündüm de. Güzel yapmışlar. Bunlar hala Noel'deler. Hello Noel, hello, hello. İki L ile hello. Yoldan çıktım, şoseye girdim. Parkın içinden geçeyim dedim. Bunlar dekor yapmışlar. Güzel olmuş. Önce biberiye mi diye baktım da. Biberiye bu soğukta dayanmaz herhalde. Buranın özel bitkisi mi acaba dedim. Onu da çözemedim. Bitki bilgim yetmedi. Böyle ufak yapraklı bir şey ama 0 dereceye dayandığına göre dayanıklı bir şey. Burası da havuzmuş. İçine iki balık atsaydık. Timsah koyalım. Yasak mı acaba ya? Millet burada köpeğini gezdiriyor ama ben de gezmiş oluyorum. Dün gece otele gidince arabayı park ettim. Zar zor bir yer buldum. Normalde dün gece cumartesi gecesiydi. Bugün pazar. Pazar günleri ücretsiz oluyor yol kenarı parklar. Meğerse bu park ettiğim yer ücretliymiş. Sabah bir baktım bir tane etiket işte 13.30 euro ödeyin diye. Nasıl ödeniyor? Bir posta çeki vermiş. Bugün kapalı.
Bir de uygulama var, ZG Park diye. Oradan ödeyeyim dedim. Önce uygulamayı indirdim. Sonra kart yükledim. Sonra bilgileri girdim vesaire. Ödemeye çalıştım. Aa dedi, bakiye yetersiz. Ya koskocaman kart nasıl bakiye yetersiz olur? 10 kere denedim. Bakiye yetersiz, bakiye yetersiz. Sonra başka bir şey yapmaya çalıştım. Orada başka bir tuşlar falan var. Prepaid bilmem ne yazıyor. Oradan yapmaya çalıştım. Aa ödedin dedi. E hani ödememiştim? Yok, ödemişim. Ya benim derdim sınırlarda bir şey olmasın, bir sorun çıkmasın. Bir daha geldiğim zaman, vize almaya başvurduğum zaman sen park parası ödememişsin demesinler. Ya unutulmuş bile olsa ayıp bir şey yani, kötü izlenim bırakıyor. Onun yüzden hemen ödemeye çalışıyorum. O yüzden <clears throat> ödedim sanıyorum ama gidiyorum Zagreb'den. Yani gezmeyeceğim Zagreb'i de. Doğu bloğu alışkanlıklarından kalma şeyler. Almanya'da olsa böyle bir şey yok mesela. Şimdi Belgrad'a gidiyorum. 4 saat yolum var.